Arkadaşlar bugün hayatımı konuşuyoruz. Öncelikle ben hem, hem oyun videosuyum hem de bilgisayar videosuyum. Yani onun dışında bir video çekeceğim, video çekeceğimi sanmıyorum yani. Eğer iki yüz bin lira gelirse evet yüzümü göstereceğim. Yani siz ismimi biliyorsunuz, o yüzden gerçek ismimi söyle, söylemeyeceğim çok fazla. Sadece L P S diyeceğim. Yalnız tekrardan söylüyorum. İsmim L P S mi Cross T V değil. Sadece L P S. Ve evet, hayatımı konuşmaya devam. Yani ben birazcık değişik olabilirim, evet. Ama ben de haklıyım, ben de haklıyım. Evet, çok doğru. Da öncelikle ben her zaman sizi korumaya çalışıyorum. Hep oynamaya çalışıyorum falan. Hep sizinle video çekmeye çalışıyorum. Hep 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 hem de. Hep oyunlar oynuyorum. Hep şey yapıyorum. Ama siz hala bir kere yap, yapmıyorsunuz. Yani like. Ondan dolayı like atın. Ve sizin için bu kadar savaş videosu falan çekiyorum. Baksanıza. Yani bütün gün tek yaptığım şey video çekmek oluyor. Çünkü sizinle birlikte her zaman oynuyorum. Hatta sizinle birlikte şey videoları bile çekiyorum. Ne bileyim. Hani hatırlıyor musunuz şey vardı ya. Şöyle böyle. Şöyle ki ben çok güçlü ve çok bir çocuğum. Yani çok da cesaretliyim nasıl diyeyim. Yani bilmiyorum. Hep oynak kafalı bir şey istemişimdir. Allah öldüm. Neyse. Hep oynak kafalı bir şey istemişimdir. Ve sizinle onu evet yapacağız. Oynak kafalı bir iş çekeceğiz. Ve dünyamıza gelecek oynak kafalı minişler olacakmış. Allah ekber Allah. He. Çok korkusuzum, çok güçlüyüm ve e, Allah ekber dediğimde de çok korkmuş olmuyorum yani. Anlamış oldum. Korkusuzluk diyelim. Bu ne ya? Küçük kalmış. Bu da nasıl yaşıyor? Neyse.
Enemy spotted. Enemy down.
Dünyamızda çok güzel ve çok değişik şeyler var. Ondan dolayı yani hiç sorgulamamıza gerek yok. Ben güçlü ve sağlıklı bir çocuğum. Yani hep dünyamızda durmaya çalışıyorum. Ne bileyim yani bir şeyler diyorum.
Ve gerçekten ama gerçekten bütün gün video çekmeye çalışıyorum. Mesela bunun gibi savaş oyunları gibi. Bir de miniş videolar gibi şeyler çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hatta çok eğleniyorum ve çok mutlu oluyorum. Çünkü her türlü sizi bekliyor olabilir.
Care about anything else. I my program Barack Obama.
Bilmem, bilmem, bilmem ki. Yani telefon çekmeye çalışacağım.
Doesn't there is no
O ragata mı oldu? Yani bilgisayar videolarını da çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Çizgi videolarını falan da çekeceğim. Haberiniz olsun. Yani. Hatta bugün onu da çekeriz. Haberiniz olsun.
that
Ya bu adam kafayı yemiş herhalde. Neyse. Hocam ben
doesn't there is no like oh, he's running.
Eee şu anda bir şey diyemeyeceğim. Evet. Şu anda videoyu durduracağım arkadaşlar. Sizin için elimden geleni yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de benim için like, yani like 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 atın. Yalnız yayın videosu çekmeyeceğim çünkü bana göre yayın videosu birazcık gereksiz. Ama bilmediğim oyunlarda evet yayın videosu çekeceğim. Yani bir YouTuber olmaya çalışacağım. Anlıyor musunuz? YouTuber, YouTuber, YouTuber. Anladım. Yani dünya kadar video çekmeye çalışacağım. Dünya kadar dediğim çok çekmeye. Abartmayın yani. Evet. Günde iki kez video çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Günde iki kez video çekeceğim. Yani korkmanıza hiçbir gerek yok.
Your hand's cold.
Yani bütün düşmanları öldürmeye çalışacağım bu oyunda. Ve sizinle birlikte de konuşmaya çalışacağım aynı anda. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Burada duracağım ve ölmem imkansız.
Contact!
Şu anda diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Ya bence oynamaya çalışacağım. Ölmem. Heh, öldüm. Ama etrafımda iyiler var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olacak. Bye. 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 İyi günler yani. Bye.